Kartalın şarkısı hep dilimizde. Bir ağlatan bir de coşturan, o siyah beyaz renklerinle şampiyonsun sen gönüllerde. Ne cimbom Fener, senin sevgin bir ömre bedel. Ne sokağa ne de meydana sığmaz ki kartalım bu sevda. Var mı büyük kartaldan başka? Lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay. Yıllardan beri Kartalın şarkısı hep dilimizde. Bir ağlatan bir de coşturan, o siyah beyaz renklerinle şampiyonsun sen gönüllerde. Ne cimbom Fener, senin sevgin bir ömre bedel. Ne sokağa ne de meydana sığmaz ki kartalım bu sevda. Var mı büyük kartaldan başka? Lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay, lay la lay la lay la lay la lay.
Lay la lay la
Yıllardan beri Kartalın şarkısı hep dilimizde. Bir ağlatan bir de coşturan, o siyah beyaz renklerinle şampiyonsun sen gönüllerde. Ne cimbom Fener, senin sevgin bir ömre bedel. Ne sokağa ne de meydana sığmaz ki kartalım bu sevda. Var mı büyük kartaldan başka? Selam. Lay la lay la lay, Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay.
Yıllardan beri Kartalın şarkısı hep dilimizde. Bir anlatan bir de coşturan o siyah beyaz renklerinle şampiyonsun sen gönüllerde. Necip o Fener, senin sevgin bir ömre bedel. Ne sokağa ne de meydana sığmaz ki Kartalım bu sevda. Var mı büyük Kartal'dan başka?
Lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay. Lay la lay la lay la lay la lay.